darbesinde gördük. Bu tip hukuksuz uygulamaları daha önce gördük. Balyoz'da ne oldu? Ergenekon'da ne oldu? Bir ihanet süreci vardı. Öcalan'la, PKK ile bir oturup müzakere vardı ve ona karşı çıkacak yurtseverler, cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, Türk milliyetçileri bu insanları yıldırmak maksadıyla Ergenekon'u yaptılar. O davanın da kahraman tırnak içinde savcıları vardı. Bugün karşı karşıya kaldığımız durum benzer bir durum. Hukuksuzluk, bir Zafer Partisi gibi bir partinin lideri gözaltına alınıyor. Ankara'da restoranda yemek yerken arkadaşlarıyla bütün sokakların tutulması suretiyle ve ifade vermek üzere İstanbul'a geldi. Şu anda sağlık kontrolünde. Buradan duyumlarımız şöyle ki dosya Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla başlıyor fakat terörle mücadele savcılığına gidiyor. Şu anda aldığımız bilgi bu. Gerçekten tıpkı birinci ihanet sürecinde, açılım sürecinde olduğu gibi ikinci açılım süreci var. Bu süreç nedir? Bu süreçte PKK var, Öcalan'a serbestlik var, PKK'lılara af var, YPG var, bunun içinde İsrail var, ABD var. Bu projenin maksadı da Türkiye Cumhuriyeti'ni, Atatürk'ün kurduğu üniter devleti, ulus devleti parçalamak üstüne, bölmek üzerine yürüyen bir süreç var. Ve bu ikinci açılım sürecinde de karşımızda yine Ergenekonvari, Balyozvari bir kumpas davasıyla karşı karşıyayız. Zafer Partisi'nin gönüllüleri, üyeleri, yöneticileri, herkes burada. Bunun haricinde pek çok milletvekili de, CHP'den, İyi Parti'den, bağımsız milletvekilleri de, diğer partilerin gönüllüleri de ve partili olmayan Türk milliyetçileri de, Atatürkçüler de, Cumhuriyetçiler de, herkes burada. Burada olamayanın da gönlü burada. Ve herkesin bana gelen, bize gelen mesajlar Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni böldürmeyeceğiz. Bu kavganın içinde varız. Bize söylenen, gelen mesajlar bu. Buradayız, bekliyoruz. Dün gece de adliyedeydik, emniyetteydik, emniyetin önündeydik. Bekledik orada da ayrılmadık. Bugün de buradayız ve burada olmayı sürdüreceğiz. Genel başkanımızı bekliyoruz. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar.
Teşekkürler efendim. Musa Başkanım. Ümit Başkanım, siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, bugün bundan öncesi yıllarda zaman zaman gördüğümüz gibi bugün de demokrasi tarihini kara bir leke olarak geçecek günlerden bir tanesi. Maalesef 12 Eylül'ü muhtemelen herkes hatırlar, hatırlamayanlar da mutlaka okumuştur ve bilirler. 12 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nin bir organizasyonuyla askere yaptırılan bir darbe vardı. Bugün ise yine küresel güçlerin organizasyonuyla, lakin askeri değil, direkt siyasetçilerin siyasetçilere yapmış olduğu bir darbe görüntüsü var. Bunun biraz önce Sayın Genel Başkan Yardımcım belirtti. Daha önceki Ergenekon, Balyoz süreçleri ve 15 Temmuz süreci ki bunların temeli vardı. Bugün de bunlardan bir tanesini yaşıyoruz maalesef. Lakin özellikle bir şeyi belirtmek istiyorum. Muhtemelen referandum yapılırken, partili cumhurbaşkanlığı, başkanlık sistemi referandum yapılırken çok karşı çıkmıştık. Neden karşı çıktığımızı muhtemelen 86 milyon bugün daha iyi anlamıştır. Çünkü Sayın Genel Başkanımızın yapmış olduğu eleştiri bir partinin genel başkanına yapılmış bir eleştiriydi. Ama partili Cumhurbaşkanı olunca bir partinin genel başkanı yapmaktan ziyade işlerine geldikleri gibi Cumhurbaşkanı yapılmış bir hakaret olarak da veya eleştiri olarak da algılayabiliyorlar. Bunun önümüzdeki yıllarda inşallah Zafer Partisi iktidarıyla değişeceğini ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Doruk, efendim, oğlum şunu toplu olarak
Öncük.
Evet efendim, Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Sizin de düşüncelerinizi alabilirsek.
Genel Başkanımızın dünden bugüne kadar yaşadıklarını hepimiz şahidiz. Hukukun tamamen artık bir silah olarak kullanıldığı bir sürece girdik. Olanları hayretle izlemekteyiz. Fakat bu yapılanlar karşısında bizim tavrımız çok netti. Her zaman söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Genel Başkanımız da çok net ifade etti. Bizi öldürmeden susturamazsınız. Biz susmayacağız. Bunların hepsi anayasadaki ilk 4 maddenin değişimi için olduğunu, ikinci açılım sürecini başlatıldığını ve APO'nun serbest kalması için olduğunu tüm Türkiye bilmekte. Fakat bu korku imparatorluğu artık çöküyor. Tüm halk yanımızda. Herkes artık korkuyla bir şey yapılamayacağını biliyor. Bunlardan lütfen vazgeçin. Yani savaşta bile mertçe yapılır savaş. Böyle namertçe yapılmaz. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hani ne oldu? Hayır, hayır.